Aşağı inmem gerek. Aşağı inip şöyle toprak toprak toprak. Hah tamam.
O Yiğit sen aşağı ben yukarıya.
Tamam ben buralardayım.
Tamam.
Aa, oğlum bunlar harbi manyak ya.
Ben yukarı çıkıyorum.
Harbiden manyak.
Toprak sesleri geliyor.
Of of. Neyse gerekirse bu altın elmayı yiyip ikisini de öldürürüm.
Bak sıkıştım.
İnşallah yani. Bir dakika.
Oğlum bu nerede ya?
Sesleri gitti galiba. Lan lan lan! Lan sen burada ne işin var? Lan ne yapıyorsun lan sen burada? Gel lan buraya gel. Ne?
Oğlum,
Sessiz ol. Şimdi Orproz'la Totorox bizi yakalayacak. Sessiz olmalıyız.
bu Emirhan nerede ya? Kaybet gel şu, biz başka sandıklara gidelim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Daha fazla kaçamaz. Hemen onu bence aramaya koyalım. Hemen.
Ararız ararız.
Yok.
Şuraları.
Oğlum senin ne işin var lan burada?
De onlardan kaçarken buraya geldim ve seni gördüm.
Ya manyak mısın? Öyle habersiz gelinir mi ya? İnsanların da bir özel hayatı var. Bak bu tüneli ben kazdım.
Özür dilerim. Onlardan kaçmam gerekiyordu.
Şuradan bir ses geldi de Creeper sesi mi ya?
Bir dakika.
O ne?
Buraya geliyor.
Bakalım.
Nerede o ya?
Şuraya geç. Geç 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 şuraya geç.
Allah Allah.
Buralardan ses geliyor.
Bekle burada.
Yiğit sen şuraları arasana ya. Ben burada bakınıyorum merak etme.
Tamam.
Allah'ım şu Yiğit de yokken
Gel gel gel. Buraya gel. Buraya gel.
Oğlum nerede ya?
karpuzu şöyle bir... <gasps> Oh be.
Oğlum adam karpuz sesi geliyor, ne oluyor?
Bir şey yok devam.
Ha iyi iyi. Oğlum bu nerede ya?
Oh, Allah'ım şükürler olsun.
Yok hiçbir yerlerde.
Arda bir şey diyeceğim bak.
Oh.
Ben seni Ege ile gördüm. Siz takım mısınız?
Evet, Ege ile takımdık ama en sonunu kaybettim.
Bak. Nasıl kaybettin? Öldü mü?
Hayır, ölmedi ama
Sus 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 sakin sus sus sus. Burada burada.
Lan buralardan ses geliyor.
Ses geldi Yiğit.
Nerede lan bu?
Burayı kazalım mı? Yok ama saklanmaz ki buralar.
Ne bileyim ya. Boş bir yer. Gel ya gel.
Sakın sakın shift'i bırakma. Shift'e basmayı bırakma sakın.
Ya hangi madenci burayı böyle yapmış? Abo.
Ne bileyim oğlum burası neresi ya.
Baba bak şuralara bak bak.
Vallahi ya.
Iy.
Gel bence biz gidelim başka yerlere gidelim.
Senin ayak sesin geliyor her zaman.
Biz burada.
Bir yürümesen yerinde dursan.
Tamam ara ara.
Karnın da acıktı ha.
Lan git.
Lan aç obez ya.
Daha az önce 3 tane karpuz yedim de.
Allah'ın belaları bir gitmediler.
Lan!
Lan!
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Siz ne yapıyorsunuz?
Oha!
Oğlum burada ne yapıyorsunuz lan?
Hayırdır dur.
Kavga ediyorlar.
Arkadaşa vurma.
Arda.
Sataşırım bak.
Oğlum vurma lan.
Bak.
Arda kaç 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 kaç.
Oğlum
Sakin ol
Kaç buradan.
öleceksin.
lan, sakin ol lan.
Öleceksin Adem.
Kimsin lan?
Öleceksin sen.
Siz göreceksiniz lan.
Git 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 git.
Lan sen kimsin lan takım arkadaşına vuruyorsun lan?
Siz ne ara geldiniz lan buraya? Şşş.
Ahmet kaç Ahmet.
Çekil.
Kaç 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 Arda kaç.
Çekil.
Ege'yi bulmaya gidelim.
Gel Totorox, Totorox ayrıl Totorox gel Totorox gel.
Yürü. Bir daha sizi bu mahallede görsem ağzınızı burnunuzu kırarım.
Gel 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 gel.
Allah ne oluyor?
Oradalar oradalar. Ben gördüm. Bak Adem'le Ahmet orada. Gel gel gel. Manyak gel buraya.
Gel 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 Totorox kaçalım buradan.
Kaç çabuk gel. Buradan gitmemiz gerek. Gel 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 gel.
Tepemin tasını arttırdılar ya.
Lan burası neresi?
Ya iskelet var orada.
Nereye düştün sen?
Lan gel lan buraya. Seninle uğraşacak vaktim yok. Tamam. İyi.